Şimdi bir bacağa dalış yapacağız. Bir bacağa dalış başım dışarıda kalanda, bir de bir bacağa dalış başım içeride kalanda. Niye bu bir bacağa dalış yapanda başarısız oluyor? Ama adam bana kontratak yapıyor, yani kendini koruyor. Çünkü giren zaman da işte girişte siz pozisyonu kaybediyorsunuz. Pozisyonu kaybetmemezlik için şimdi ben size göstereceğim ne yapmanız gerekir. Bacağı almak istiyorsam, aynen ben çektim, ön bacağı geldi. Dışarı şu anda diyelim ki dışarıdaki bacağına dalacağım. Dalan zamanda siz ne yapıyorsunuz? Dalıp burada donup kalıyorsunuz. Orada da adam elbette artık başlıyor çalışmaya. Ben dalan zamanda onun dengesinden oynamam gerekiyor. Yani ben çektim, bacağını alacağım. Aldıktan sonra bakın üstüne gidiyorum. Giden zamanda onun dengesini bozuyorum. O anda o düşünüyor ki ben dengemi koruyayım. O zaman ben artık bacağını aldıktan sonra, evet bacağını aldım. Bacağını aldım, dengesini bozdum. Buradan da zaten yere indireceğim. Çünkü o düşünmüyor kontratak ben ona zaman vermiyorum. Aynısını da benim başım içeride kalanda. O bacağını alacak, o hangi bacağını alacak olsam o bacağı ben kendime çekmem gerekiyor. Uzaktan girilmez. Aldım, aldım, çektim. Yani çeken zaman da evet bacağını getirdi. Getirdikten sonra da ben artık giriyorum. Yani girdikten sonra da hop başım içeride. Gene aynı üzerine gidiyorum. Bu anda o düşünüyor ki nasıl dengede kalayım. Eğer ben girerken girdim, bacağını aldım, kaldı ama dönecek, alacak. Aynen. Ama ben girerken onun dengesini bozmuşsam girdim, hop burada adam artık düşünüyor ki nasıl ayakta kalayım. Anlaşıldı değil mi? Bir bacağa dalış yapanda başarılı olmak istiyorsanız, yani başarı bitirmek istiyorsanız, siz giren zamanda onun dengesini bozmanız gerekir. Donup kalmayacaksınız.